İbrahim Bey, cinsel performansı artırmak için bitkisel öne- önerileriniz var mı acaba?
Evet, günümüzde insanların çoğu maalesef cinsel yetersizlikle, yani iktidarsızlıkla karşı karşıya. on altıncı Uluslararası Tıp Kongresi Zürih'te, İsviçre'de yapıldı. Yapılan araştırmalarda dünyanın iki yüz ülkesinden gelen ilim adamları yapmış oldukları araştırmaları burada tebliğleri sundular. Cinsel yetersizliklerin sebebinin birinci olarak kalp damar rahatsızlıkları, damar tıkanıklıkları, kalp yetersizliği, ikinci olarak şeker hastalığı, üçüncü olarak böbrek yetmezliği, dördüncü olarak psikolojik sorunlar, beş kimyasal ilaç kullanma, altı yanlış beslenme vesaire vesaire çeşit çeşit sebeplerden kaynaklandığını e, açıkladılar. Ve birçok ülkede cinsel performansı artırıcı, problemleri çözücü bitkiler üretiliyor. Bunlardan ilaçlar yapılıyor. Mesela Peru'da maca diye bir bitki. Meksika'da Damiana diffusa. Efendim, Türkiye'de çakşır kökü. Çin'de keşiş külahı vesaire vesaire. Yani her ülkede farklı farklı çeşit çeşit şifalı bitkilerden insanlar çeşit çeşit haplar, damlalar, drajeler yapıyor. <clears throat> Bu gördüğünüz bitki Çin'de yetişen keşiş külahı veyahut da azgın teke otu da denir. Türkçe'ye Epimedium brevicornum Türkçe'ye çevirirsek azgın teke otu anlamına geliyor. Fakat biz buna keşiş külahı diyoruz. Bu bitki Çin'de beş bin yıldır biliniyor ve kullanılıyor. Performans artırıcı, iktidarsızlığa karşı. beş bin yıl önce Çin'in çok zengin bir ailesinin çocuğu eve veriyor oğlunu, fakat aradan birkaç yıl geçmesine rağmen çocukları olmayınca aile ülkenin birçok hekimini getiriyor. Çeşit çeşit o zamanın işte ilaçlarını kullanıyorlar, kullanıyorlar. Bir faydasını olmuyor. O köyün çobanı bir gün elinde bir çuval dolusu otla geliyor. Diyor ki ben dikkat ettim, benim keçiler falan tarlada işte otladıkları zaman çok aktifler. Neden, niçin diye araştırdım, baktım ki bir bitki, şu bitki işte bu performans artırıyor. Hayvan için iyiyse insan için de iyi geleceğine inanıyorum diyor. Adam da koyuyor, diyor ki ben <laughs> diyor Çin'den kaç bin kişi geldi buraya, en meşhur hekimler tedavi edemedi. Senin otla mı iyi olacak diyor. Yürü diyor, adamı koyuyor. Oğlu da böyle kapının arkasından babasını izliyormuş olan biteni. Adam gidince o çuvalı alıyor, saklıyor. Gizli gizli çayını yapıp içiyor.
Üç ay sonra da ailesi hamile kalıyor. Bu olay duyulunca çok meşhur oluyor bu bitki ve beş bin yıldır keşiş külahı böyle adaçayı büyüklüğünde elli santim altmış santim büyüklüğünde yaprakları nane yaprağına benzeyen bir bitki. Şimdi bununla ilgili Japonya, Çin, Kore gibi ülkelerde yapılan birçok araştırmalarda bunun sadece cinsel performansla ilgili değil, kalp damar rahatsızlarına, böbrek yetmezliğine, şeker hastalığına, birçok hastalığa iyi geldiği belgelenmiştir. Onlar aslında performansla ilgili değil, kansere karşı bir ilaç geliştirdiler. Bunun yaprağının birleşiminde ikarin denen bir madde var. Ekstraktıyla elde edilir. yüz kilodan üç kilo ekstrakt çıkar. İkarin. Fakat bu açık değil, kapalı. Yani kilit gibi. Bunu açmak için özel beş kademeli başka bir ekstraktan da geçecek. Anca o zaman aktif olabilir. Aktif maddesi de ikaritin. Ekstraktı ikarin, ekstraktından elde edilen aktif madde ikaritin. İkaritin otuz bin dolar bir kilosu. otuz bin dolar.